Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Çekilişimize başlamadan önce sizlere bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Milli Piyango yılbaşı çekiliş heyecanı bildiğiniz üzere başladı. Bu sene iki yüz milyon liralık büyük ikramiyenin tamamı dağıtım garantili. Yani iki yüz milyon liranın tamamı talihlilerin olacak. Siz de biletinizi alarak bu heyecana ortak olabilir ve tamamı dağıtım garantili olarak dağıtılacak büyük ikramiyeyi kazanma şansını yakalayabilirsiniz. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişine özel gördüğünüz gibi makinelerimizde doksan adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Çekilişe başlamadan önce Çılgın Sayısal Loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için doksan toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen altı numaradan beşini doğru bilir, bir de joker numarayı bilirseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız.
Daha sonra bir diğer makinemize geçeceğiz. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. altı, beş, dört, üç, iki veya bir bilen kategorilere ek olarak Süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Çılgın Sayısal Loto çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız yetmiş milyon yüz yirmi dokuz bin beş yüz üç T L. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Bizler de sizler gibi büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimiz yirmi bir otuz üçü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? altmış dokuz. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara yedi. Makinemiz şimdi üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Bizler de büyük bir merakla üçüncü şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Üçüncü şanslı numara altmış beş. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara otuz dokuz. Makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirleyecek.
Beşinci şanslı numara on üç ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği altıncı şanslı numaraya. Bizler nefeslerimizi tuttuk çok büyük bir heyecanla. Altıncı şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Altıncı şanslı numara kırk bir. Evet, makinemiz şimdi Joker numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. İlk çekilen altı numaradan beşini doğru bilir. Bir de Joker numarayı bilirseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Ve makinemizin belirlediği Joker numara kırk beş. Evet, ilk makinemiz çekilişini tamamladı. Şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi ek bir doksan numarası serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. doksan adet top bu makinemizde de şeffaf tüplerde yerlerini aldı. Herkese yeniden bol şans. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve makinemiz Süperstar numarasını belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Süperstar numarasını doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve Süperstar numarası da belli oldu. altmış altı. Evet, iki makinemiz de çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. yedi, on üç, otuz dokuz, kırk bir, altmış beş, altmış dokuz, Joker numara kırk beş ve Süperstar numarası altmış altı. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto'yla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat yirmide Şans Topu, saat yirmi bir otuzda ise Süper Loto, Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.